Günaydın canım ailem. Saat burada yedi buçuk ama sizin orada dokuz. Öyle yani, günaydın. Bayağı soğukmuş. Ama akşam kalorifer çalışmış. İyi yani. Öyle bir yüzümüzü yıkayacağız. Sonra ee, bir alışverişe gideriz.
Evet arkadaşlar. İkinci günden herkese merhaba. Şöyle döndüreyim. Evet. Bugün ah, biraz soğuk, biraz etrafa bakalım. Sonra yemek almaya gideceğiz. Kahvaltılık. Burası böyle bir şey. Önünde bir park alanı var işte. Böyle güzel mi güzel. Saat sabahın yedi buçuğu. Böyle neyse, şimdi yemek almaya gidelim. Bugün <coughs> markete gidiyoruz. Ee, marketten yemek alacağız ama şöyle Google Maps'te marketlere tıklıyoruz. En yakın olan market. Gerçi bir dakika, saatin saat altıda niye açık olsun? Şuraya ben bir gideyim. Yol tarifi diyeyim. Yol tarifi abi. Tamam hadi gidelim. Tamam hadi gidelim. Böyle gideceğiz. Şöyle. Hiç bilmiyorum. Şöyle gidelim ya. Eğer bisiklet yolundan yürürseniz size çok kötü sövüyorlar. Onu deneyimledik. Yani sövmek dediğim yani biz duymadık da. Öyleymiş. Öyleymiş. Evet. Sabah spor, sabah yürüyüş. Aa bak, bisiklet yolundan gidiyorum. Bisiklet yolundan gidiyorum. Bir gideyim ben size. Haberdar edeceğim. İnsanlar dükkanlarını açıyorlar. Bazıları. Belki burası ne bileyim. K P M G yazıyor. Ne olduğunu bilmiyorum işte. <laughs> on dakika yolumuz kaldı. Arkadaşlar süpermarket bulduk. Netto diye. Daha yakın mı? Buraya girelim. Şöyle pizzalar varmış. Şimdi bundan alacağım. sıfır doksan sent. İki tane bundan alsam yeter. Evet, iki tane şöyle şundan aldım. Kaşar alalım. Bir kaşar.
Şöyle bir kaşarım var. Bunun fiyatına bir bak. Bunun bir yan içeriğine bakmam lazım. Geliyorum hemen. Arkadaşlar benim tavam yok. Güzel. O yüzden şöyle alacağım. Ve şurada pasta var da bu bir otuz dokuz diyor. Ha, bu ya şu damga var ya, ondan bu kadar ya. Bence bu pahalı diyordum ben. Durun ben şimdi daha ucuz olacağım. Arkadaşlar Allah. Market alışverişinden çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ee, ama hava çok soğuk. Sepetimizi şöyle gösterelim. Market şeyimizi. Şu indirelim aşağıya. Böyle aldık. Eve gidip kahvaltımızı yapacağız artık. Çünkü yedi buçukta uyandık. Yallah kendime gel bana. Hah. yedi buçukta uyandık. Saat şu an kaç bakayım? sekiz buçuk, bir saat olmuş. Ben bir saatte dışarıdayım. Artık gidip bir yemek yemem lazım. on gibi de Kropke'ye gideceğiz, şehir meydanına. Yine eksi altı eurodan başlayalım. Şimdi ve e, şey yapacağım. Neydi? Eve gideceğim işte ya. Hadi bakalım. Ben size şeyi söylemedim arkadaşlar. Ee, neyi söylemedim ki ben? Ha, geçebiliyoruz. Evet, çok güzel. Tamam. Tamam. Allah Allah. Adam kırmızıda geçti. Bu kesin Türk ha. Neler aldığımı göstereyim. Burada bir adet tavuk fümemiz var. Burada şöyle kaşarımız var. Dana kaşarı. Dana kaşarı aldım. Dört tane ekmeğim var. Ee, şimdi benim daha makarna yapacak tencerem yok. O yüzden biraz da almamayı düşünüyorum. Bir bakmam lazım yani ne olup ne bitecek. İki tane şunu aldım. Knorr'un şey, bunu tavada yaparız. Az bir şey zaten. Geçireceğim. İki tane pizza aldım. Domatesli, mozzarellalı ve e, kaşarlı. Hı. Hemen gitmeden bir malzememiz kalmadan yemeğimizi yiyelim. Sonra da takılırız rahat rahat. Ama pizza o kadar iyi değilmiş ha. Evet, Kropke'ye gidiyoruz. Kropke. Hannover meydanına yastık alacağız. Router alacağız. Geleceğiz. Hı. Evet, gidiyoruz. Böyle yani. Neyse, bir gündür buradayım. Macera güzel devam ediyor. Hah, önümüze dönelim. Bu sefer arkadaşlar dünden tecrübeliyiz. Bu sefer biletimizi daha düzgün bir şekilde alacağız. Yine aynı metro. Ha, alalım makarnamızı. Burada nakite tıklıyorum. Şuradan şeyden bir Türkçeyi seçiyorum. Ee, tekli kart, aylık kart, günlük kart. Grup geri. Günlük kart için bir dakika ama. Gençler için paso öğrenci.
Heh. Tamam. Hoşçakal, görüşürüz. Şimdi kart aldık. Şimdi tren gelmesini bekleyeceğiz. Öyle tren geldikten sonra tekrardan başlayacağız arkadaşlar. Bu tabii ki de bizim değil arkadaşlar. Ya yine yanlış tuşa bastım. Evet. Krop. Krop. Kropka'dayız. Krop meydan. Burada. Ee, şimdi kendimize yastık alacağız. Ve başka ne alacağız? Ee, yastık. Ha, G P S alacağız. G P S ne ya? Router alacağız. Dayım sanatçı. Dayım burada bir şeyler çiziyor. Şapka kafada. Kimse şapka, kimseye soğuk değil lan. Ben de biraz çıkartayım. Satürn'e gidelim. Router alacağız. Böyle böyle. Şimdi Mall of İstanbul'dayız arkadaşlar. Önce bir yastık alacağız. Everest, ev. Yok abi, şurası şöyle. Makarnamız var. Şöyle göstereyim efendim hepinize. Şöyle bir makarnamız var. Bunu yiyeceğiz. Evet. Yine biz geldik. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi yedik. Suyumuzu içtik. Tabii yanımızda da yani şurada suyumuz. Gözükmedi tabii. Şurada suyumuz. Neyse gözükmedi. Okulumuza gidiyoruz bakalım nasılmış. Allah geldi tren. Koş Mehmet. Tren geldi. Allah. Tren geldi, tren geldi, tren geldi. Bin, bin, bin. Allah. Bir saniye arkadaşlar. Evet, trenden indim.
Burası aa, okulun kütüphanesi. Evet, kütüphanesiymiş. Okulun International Ofisi. Buradan alacağım ben kartımı. International Office burası. Okul burada ya. Okul güzel. Okul ciciş. Okulun bura. Burası okulumuz. Ha, burada birkaç ders alacağım. Makine mühendisliği bölümü ayrı. Ama wow yani. Wow. İşte burası okulumuz. Okulum. Ya ben de bisiklet alacağım. Herkes bisiklet alıyor. Passage. Ben geçebilir miyim ki acaba buradan? Bakalım. Burası kampüsün arka bahçesi. Kampüsün bahçesi. Şöyle göstereyim. İnsanlar burada ya arkadaşlar ya abi bunlar yemez mi? Adamlar köpekleriyle oynuyorlar. Bunlar yemez mi? Şuraya bak abi. Bu gençler piknik yapıyor. Bak hala bitmiyor ya. Hala yeşillik ya. Hala yeşillik ya. Şuraya bak. Bugün bu kadarlık yeter. Bugün bakayım on altı on bir saat. Allah. Çok iyi ya. Bir de base atayım şimdi. Evime gideyim bir base atayım. Ah. Arkadaşlar base atıyorum. Geldim zaten. Yurda geldim şimdi. Hemen evde atacağım tekrar. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Okuldan geldim. Yemeğimi yedim. Şimdi ne unuttuk? Bulaşık deterjanı almamışız. Bulaşık sabunu ve neydi o? Sünger. Bulaşık deterjanı sünger almaya gidiyoruz. Sabahki markete gidiyoruz çünkü en yakın market o. Toy'a girip bulaşık sabunu ve sünger aldıktan sonra geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videoyu da burada kapatalım. Yani bugünlük de bu. Daha bir şey yapmam muhtemelen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>